Sen ne diyordun lan Yüpe, basmak falan bir şeyler diyordun amına.
Yok biz Kordi ile atıştık da abi.
Kanadalı Thor'la konuştun mu Guzguz için?
Konuştum abi, beni banlama kararı almış.
Çok yoruldum.
O anormal bir akış diyor çünkü.
Prime olması yeterli abi. Kimde kullandığı önemi yok. Sikerler lan ona. Bana olsunlar. Ben ne izleyecekse bana olsun. Hayırdır amına. <laughs> Oldum bile diyor. Yok yok izleriz ya, sıkıntı değil. Herkes izleyebilsin canım, ne alakası var. Tamam şimdi. Bu neymiş? Hemen bakıyorum.
Size bir iş
İş ve oturum izni versek hangi ülkede ne iş yapmak isterdin? Yaz. Ülkeyi yaz, çizgi koy. İş yapmak için iş yaz.
Ve oturum izni versek hangi ülkede hangi iş yapmak isterdiniz? Niçin?
Yani Almanya'da çöp kutusu olmak isterdim muhtemelen.
Tişörtünde de Berlin yazıyor. Gerçekçi bu arada. Yalan söylemiyor olabilir.
Bu harbi inanmış. Bu soruyu bekliyormuş sanki yıllardır.
Sonuçta burada düzgün bir meslekten daha iyi geliyor bana. Çöp kutusu her zaman. İçimi boşaltmak istemiyorum. Silivri'de görüşmeyelim yani.
Ne olursa olsun hiç fark etmez yani. Paket falan da olabilirim, sıkıntı değil. Yeter.
Almanya'da önemli değil ya. Suriye falan da olur, daha iyi bence.
Valla Almanya'da yapmak isterdim. İmamlık yapmak isterdim. Oradaki kuytu köşelerdeki gençlerimize hitap etmek isterdim. Ve en güzel bir şekilde onlara dini boyutları en güzel şekilde üst safhalarda anlatmak isterdim gerçekten.
Almanya'da bulaşıkçı olmayı yani tercih ederdim.
Oğlum ne bu Almanya merakı ya?
Bir Almanya sevgisi var evet.
Ben. Türkiye'de doktor olmaktansa Almanya'da bulaşıkçı olmayı tercih ederdim.
Ben de öyle Amerika'da bir kafede falan çalışmayı tercih ederdim. Burada bir öğretmen falan olmaktansa.
Çünkü maaşlar çok düşük yani hiçbir şekilde yetmiyor.
Her
Alt yazıda çüğ yazdı.
Ya. Çüğ.
Tansa.
Laf kesişi.
Niye alt yazıyla izliyorsun değil mi?
Yani hiçbir şekilde yetmiyor.
Her şeyin fiyatı o kadar fazla ki her şeyin fiyatı uçmuş durumda.
Almanya garsonculuk. Burada çok iş bulmak zor. Bir de garsonlukta hep deneyimli arıyorlar. Lise mezunuyum, iş bulamıyorum.
Ben Amerika'da NASA'da çalışmak isterdim.
Ha işte şöyle bir şey ya helal.
Öyle astronomiye, uzaya ilgim var.
Amerika'da yapmak isterdim. Amerika'da normal bir iş. Yani simit satsak bile geçimimizi sağlarız.
Abi ben de
Abi bizim vizyon geliştirmemiz lazım arkadaşlar.
Abi herkes niye yani tamam haklılar. Çoğu kişi Maaşlar hakkında haklı da.
tamam, eyvallah. Haklılar.
Tek iş maaş mı?
Ama olaya sadece para endeksli bakmamak lazım abi. Yani bu çocukların, bu gençlerin hayallerini de öldürmüşler amına, öldürdüler yani. Bu nasıl bir şey bu abi ya? Adam çöpçü olmak istiyor, adam garson olmak istiyor, adam ne bileyim.
Evet. Sosyal statü falan umru değil. Sadece maaşımı alayım geçeyim diyor.
Hiçbir şey değil.
Almanya'da galerici falan olurdum.
Neden?
Abi seviyorum arabaları falan.
Türkiye dışında her yer olabilir.
Özlemez misin Türkiye'yi?
Yok. <laughs> Özlemem. Sadece buradan gideyim yeter bana bence.
Amerika'da yazılım mühendisliği. Geleceği var o yüzden.
Türkiye'de de yapabilirsin.
Türkiye'de eğitim bitti abi. Artık yaşama fırsatı sunulmuyor bize.
Ben Londra'da moda tasarımı okumak isterdim. İlgileniyorum. <laughs> Seviyorum evet.
Amerika isterdim herhalde.
Yani ülke dışı olsun, gerisi mühim değil.
Amerika yazılım mühendisliği. Yani Türkiye'nin durumunu herkes biliyor. Yani orada bulaşıkçı da olurum ama burada yazılım mühendisi olmam. Saçmalık burası.
Los Angeles'ta kumarhane sahibi olurdum.
Neden?
Oha.
Para var.
Kral raconu koydu.
Yani Norveç'te
Oha, para var dedi bir de. Yani.
bir meslek isterim ama meslekten emin değilim. Ama Norveç.
Size yurt dışında bir iş ve oturum izni versek hangi ülkede hangi işi yapmak
Hadi aynen. <laughs> Hiç düşünmedi bile.
istersin?
Garson. Bulaşıkçılık.
Abi valla Almanya'da ev silerim.
Abi ben herhalde İngiltere'de futbolcu olurum.
Abi valla ben de İngiltere'de eve böyle hem hizmetçi olarak giderim.
Ben Amerika'da bulaşıkçı olurum. Ya benden çaldın. Çünkü ülkemiz
Adam hayalini çaldı, hayalini. Benden çaldın diyor.
Muhteşem. <laughs> Çıkar telefonunu. Çıkar telefonunu abi.
Abi telefonunu çıkar da görek yani. Biz nereden inanalım telefonun olmadığına?
Abi çıkar telefonunu. Çıkar.
Kameran var. Kameran var.
İnanalım.
Güneş gözlüğün var.
Kamera abi.
Güneş gözlüğün var abi. Gözlük kaç para?
Nasıl taşak geçiyorlar.
Abi? Gözlük kaç para? Bak Nike giymişsin abi.
Kaç para?
Nike. Nike giymişsin.
Paralar inmedi hala.
Konuştu, doları düşürdü. Siz hala beğenmiyorsunuz. Eskiden var mıydı bu içecekten abi?
Abi eskiden fırın bulabiliyor muydunuz? Fırın var mıydı?
Markete garsonlar bile üniversite mezunu.
Evet.
Abi eskiden yağ kuyrukları vardı.
Şu an Almanya ekonomik olarak çok
12 yaşında çocuk niye bunları konuşuyor ya?
Bilmiyorum abi. Ya, <laughs> Ne oldu bize lan harbiden?
Ne oldu abi bize?
Ulan ben o yaşta Ultima Online'da Steve arıyordum amına koyayım ya.
Vallahi ben 12 yaşındayken konuştum.
Yani olması gerektiği konu oydu yani. Google'a pipi falan yazıyordum. Bir şeyler yazıyordum. Ne bileyim farklı şeyler peşindeydik ya.
Gelişmiş bir ülke olduğu için ve mühendislik Almanya'da ileri seviyede olduğu için mühendisliği seçerdim.
Nerede hangi iş yapmak isterdim?
Kaliteli.
İlk önce Avrupa'yı sonsuz seçerdim. Neden dolayı?
Abi sen bu cennet vatan varken gider misin yurt dışına?
Bak geldiler gene. Kula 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 diye geldiler.
Ya tam toksik troller ya.
Aynısını söyledim. Türkiye cennettir. Türkiye şartlarından dolayı yaşamak istemiyor.
Telefonunuzu çıkarın.
İlk fırsatta yurt dışına çıkmak istiyor. Acaba neden?
Acaba neden?
Türkiye çok güzel, şükren şükren.
Türkiye'nin güzel olduğundan dolayı kıskanıyorlar Türkiye'yi.
Türkiye'yi herkes kıskanıyor değil mi?
Herkes çok kıskanıyor.
Aynen.
Sor bak, git yurt dışına nerede yaşamak istersin diye sor, ilk Türkiye diyecekler abi.
Abi telefonunu çıkarır mısın?
Telefonu çıkaralım.
Dayıyı niye trollüyoruz oğlum? Dayı bir şey yapmadı ki ya.
Oğlum dayı zaten aynı şeyleri söyleyecekti. Ağzına sıçtınız adamın ya.
Abi bu çocuklar şapalak vurasım geldi.
O zaman şöyle yapalım.
Hayır, onu taklit diyorlar işte.
Hayır.
Ya oğlum tamam da dayı belki bunu istemiyor yani.
Oğlum dayı zaten onu söylemiyordu ki.
Çok bodoslama girdiler.
Dayı normal, ben Türkiye'nin dışında yaşamak istiyorum diyordu. <laughs> Çocuklar saldırdı.
Evet.
Bir de hayat şartları kötü diyorsun. Abi eskiden var mıydı bu telefon?
Ha bak tamam anladım şimdi espriyi. Tamam. Çocuklar da makara geçiyormuş, tamam.
Ya makara da abi biraz saygısızlık yani.
Abi cebinde 2 milyarlık telefon var. Eskiden var mıydı bunlar? Beğenmiyorsun.
2 milyarlık değil 4000 TL oldu. Yılbaşından sonra 4'e katlandı.
4 milyarlık telefon var hala kötü. Bir de hayat şartları kötü diyorsun abi.
Katılıyorum sana.
Fransa'da topçu olmak isterdim. Güzel yeteneğe sahip, güzel bir tekniğe sahip bir futbolcu olmak isterdim.
Türkiye'de de olabilirsin.
Türkiye'de imkanlar el vermiyor. Şu an neredeyse hepsi torpille.
Türkiye'mden başka hiçbir yerde bir işi yapmak istemem. Atam vatanım bayrağım gerisi teferruat. Ulan şu atama bayrağıma kimse bir şey diyebilir mi be? Hani <laughs> anlarsın ya Karadeniz.
<laughs> Kadın çok tatlı konuşuyor.
Harbi vurduğunu oturtur bu teyze.
Anlarsın ya. Amına korum ortalığına.
Türkiye'mden başka hiçbir yerde bir işi yapmak istemem. Atam vatanım bayrağım gerisi teferruat. Ulan şu
Buradaki bayrağı da evet gözüküyormuş lan, ben kameram var sandım.
atama bayrağıma kimse bir şey diyebilir mi be? Hani <laughs> anlarsın ya Karadeniz kadınını.
Ben Rusya. Kesinlikle Rusya.
Abi telefon
Aa geldiler gene amına koyayım.
görebilir miyiz? Abi ben gördüm abi burada. Abi.
Rusya'da ne iş yapmak isterdin?
Bu telefon 4 milyar. Abi dondurma. Eskiden dondurma var mıydı?
Sen dondurma yiyebiliyor muydun?
Evet.
Bak hem de çikolatalı çikolatalı.
Abi sen eskiden yoktun ki, nasıl yiyeceksin?
Evet.
Arkanda can
Ben belki yurt dışını seviyorum.
Büyük ihtimalle yani fix olarak Amerika. Amerika'da gastronomi okuyup o işi yapmak isterim. Çünkü gerçekten yemek yapan şeflerin çok fazla para kazandığını biliyorum.
Arkadaşlar gülüyoruz ediyoruz ama bu değişmesi lazım artık bir şeylerin. Yani gerçekten bu kadar umudu kaybedip bu kadar hayallerinin peşinden koşma kısmından vazgeçen bir genç kitle var görüyorsunuz. Hepiniz belki de bunlardansınız. Bu motivasyonun terse dönmesi gerekiyor. Ben bu ülkeye katabileceğimi katacağım diyebilmeli gençler artık. O umut ışığını, o böyle hani beyaz bir ışık çıkar ya böyle huuu diye, o kafayla yürümesi gerekiyor gençlerin. Bakın bunun 10 sene 15 sene sonrası çok farklı olur. Acilen sarı girmen lazım mı dedi lan o?
Tukan abi.
Işığı sen tut bizi. Nasıl tutayım amına koyayım? Al flaşımı açayım. Efendim.
Şey bu. Bir dakika sen söyle de.
Ne söyle?
Şey karınca çiftliğime bir şey olmuş da.
Ya olsun oğlum, ne yapayım şimdi? Aynı anda iki yayın yapıyorum amına koyayım.
Onun için söylediler. Evet.
<laughs> Dırlandık. Bir dakika dur bakacağım, merak ettim.
Ne olmuş bunda?
Gelmiş şu an sanırsam.
Hiçbir şey yok oğlum, aslan gibi yayın devam ediyor.
Ama yani var ya hayvan gibi yazdılar bir dakika.
Ya bu şey. Wireless'tan yayın yapmazsın arkadaş.
Biliyorum.
Ben Avusturya'da, Almanya'da akademisyenlik yapmak isterdim açıkçası. Zaten hedefim akademisyen olmak.
Türkiye'de yaşamak isterim, Türkiye'de çalışmak isterdim. Kendi memleketim, kendi vatanım.
Biraz ekonomimiz kötü.
Yok, kötü değil. Alışveriş merkezlerine bakın. Full herkes halinden memnun.
Şahsen ben Amerika gibi bir yerde dolar üzerinden maaş alıp oyun...
Altyazı trip atmış adama.
<laughs> Ne? Görmedim lan, dur.
Kazandığını biliyorum.
Ben Avusturya'da, Almanya'da akademisyenlik yapmak isterdim açıkçası. Zaten hedefim akademisyen olmak.
Türkiye'de yaşamak isterim, Türkiye'de çalışmak isterdim. Kendi memleketim, kendi vatanım.
Biraz ekonomimiz kötü.
Yok, kötü değil. Alışveriş merkezlerine bakın. Full herkes halinden memnun.
Çeviren triggerlanmış.
Şahsen ben Amerika gibi bir yerde dolar üzerinden maaş alıp oyunculuk gibi bir işte yürümek isterdim. İşte ne bileyim film veya dizi sektöründe yer almak isterdim.
Ben de Almanya'da yazılımcı olmak isterdim.
Sevmeden sevdim demem. Haksızlığa gelemem. Bir Atatürk tokatı bir de Cumhuriyet. Allah yarattı demem. Karadeniz kızıyım, buranın yıldızıyım. Dosta var, düşman da var. Ben babamın kızıyım. Hep